Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kıymalı ve patatesli börek yapacağız. Biraz patatesi kavurmadan sadece yıkayıp kabuğunu soyup rendeliyoruz. Direkt böreğe katacağız. Kıymalı böreğimizi de istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Kırmızı yeşil biber, soğan, sarımsak koydum. 200-300 gram kadar kıymayı sonra baharatlayıp kapattım. Tamamen çok pişirmedim, iyice yakmadım. Özellikle hafif diri olsun istedim sebzelerinin. O yüzden içi bu şekilde hazırladım. Börek içinde 4 tane yufkamız var. İlk yufkayı seriyoruz. İçine de sos olarak 2 çorba kaşığı zeytinyağı, 1 su bardağı süt koyuyoruz. O yüzden şimdi hazırlıyorum böreğimizi. 4 adetin şu anda ilkini serdim. Üzerine sosluyorum. Özellikle kıymayı önceden hazırladım. Bunu zaten hepimiz bildiğimiz için nasıl hazırlandığını göstermeme gerek olmadığını düşündüm. Kıymayı önce kavurup sonra sebzeleri yavaş yavaş koyup kapatmadan 5 dakika önce de baharatını koydum. Bu ne şekilde hazırladığımı anlatayım istedim. Şimdi böreğin yarısını bölüp ikiye bölüp yayıyoruz. İyice köşelere yayıyoruz. Yine sosumuzdan koyuyoruz araya hafif. Sonra diğer yarısını ters bir şekilde daire kısmını önce bu tarafa koymuştum. Şimdi bu tarafa koydum. Bu şekilde hazırlıyoruz. Özellikle misafirleriniz geldiğinde gerçekten çok düzgün kat kat ve pastane böreğini aratmayacak şekilde görünüşü, sunumu ve lezzeti oluyor. 3 tane böreğe seriyoruz yaklaşık. Dördüncüyü üstüne sereceğim. Yine aynı şekilde böyle yayıyorum dağıtarak. Yine etrafına sosumuzdan gezdireceğiz. Çok hafif koyacağım bu sefer. Çünkü kıyma zaten yağlı olduğu için fazla sulansın istemiyorum. Böreğimin hamur gibi değil de kat kat ve düzgün olmasını istiyorum. Bu şekilde dağıtıyorsunuz.
Hepsini yaydım. Üzerine şimdi patatesimizi koyacağız. 2 tane orta boy patatesi yıkadım. Kabuğunu soydum, sonra rendeledim. Sonra çiğken böyle üzerine koyuyoruz. Neden böyle yapıyorum? Kavurunca nişastasını salıyor, çok yapışıyor. Bir de hamurda kalıp gibi duruyor. Böyle olunca hamurun yumuşaklığını hissediyorsunuz ama böyle patatesi ağzınızda tam olarak hissetmeden böyle çok lezzetli bir şekilde yumuşacık bir börek yemiş oluyorsunuz. Patatesimizi koyduk. O da hazır. Şimdi böreğimizin kalan bölümünü koyacağız. Onu koymadan önce kenarlarını katlıyorum içeri doğru. Dıştaki kenarlarımızı içe doğru alıyorum. Sosumuzdan dağıtıyorum yine kenarlarına, arada kuruluk olmasın diye. Çok fazla koymuyoruz. Yavaş yavaş koyuyoruz. Kalan son böreğimizi de üstüne böyle kapak olarak kapatıyoruz. Kenarlarını iyice düzelttikten sonra bir tane bıçak yardımıyla böreğimize delikler açıyoruz. Hem içinin pişmesini hem de hava almasını sağlıyoruz. Böreğimiz kabarmış oluyor böylece. Kalan sosumuzu dağıtacağız üzerine. Daha sonra yumurta kırdıktan sonra üzerini süsleyeceğiz çörek otu ve susamla. Sosumuzu iyice dağıttık. Yumurtamızı şimdi üzerine dağıtacağız böreğimizin. Onu fırça yardımıyla yapıyorum.
Böreğimiz hazır arkadaşlar. Evde ne varsa susam, çörek otu, haşhaş ne isterseniz koyabilirsiniz. Benim susam ve çörek otu da vardı. İkisinden de koyuyorum. Böreğimizin sunumunu da bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış fırında da normal kendiniz sonradan da açabilirsiniz. Fırına koyuyoruz. 200 derecede altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Fırına koydum. Kızarana kadar üstü altı pişireceğiz arkadaşlar. Şu anda pişiyor. Burayı çek, eğil. Böreğimiz çıktı, pişti arkadaşlar. Koyuyoruz. Bir 15-20 dakika dinlenmesi lazım. Sonra dilimleyip servis yapacağız. Arkadaşlar böreğimiz hazır. Gördüğünüz gibi kat kat yapışmadan, patatesleri de canlı ve sarı içinde gayet lezzetli. Afiyet olsun.